Mis gibi yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik topları, bir diğer adıyla da lokum yapacağız. İrmik toplarımızı yapmak için bir tencerenin içerisine bir litre süt aldım. İçerisine dokuz yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Böyle yemek kaşıkları dolu dolu atıyorum. Gördüğünüz gibi. dokuz yemek kaşığı da irmik ilave edeceğim. Onlar da aynı şekilde dolu dolu. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağımın altını açacağım. Biraz karıştırdım. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Ve muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Kaynayıp koyulaşınca ocaktan alacağım. Karıştırarak pişiriyoruz. Bakın kaynadı. Koyulaşmaya başladı. Altını kapatıyorum. Ocaktan aldım. Şu anda hala sıcak muhallebim. Sıcakken içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi, bu da dolu dolu ilave ediyoruz. Bir paket de, yani bir poşet krem şanti, hepsini sıcakken ilave ediyorum. Krem şantinin de hepsini ilave ettim. Şimdi karıştırıyorum. İyice karıştırıp soğumaya bırakacağım. Dilerseniz buzdolabında, dilerseniz dışarıda soğutabilirsiniz. Ben hemen olmasını istediğim için buzdolabında soğutacağım. Şimdi muhallebim soğudu. Bir tabağa Hindistan cevizi, bir kaseye de su aldım. Elimi hafif ıslatarak irmik toplarımı yapmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bir parça alıp elimde yuvarlıyorum ve Hindistan cevizine buluyorum. Bütün irmik toplarını bu şekilde hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi hazırladım. Üzerine de birer tane fındık koyuyorum.
Gerçekten harika bir lezzet oluyor. Yiyen herkes bu tarifi çok beğendi. Sizlere de tavsiye ederim. Günlerinizde arkadaşlarınıza ikram edebilirsiniz. Ailenize yapıp ikram edebilirsiniz. Bir sunum şekli daha göstermek istiyorum sizlere. Küçük kağıtların içerisine lokumları koyup bu şekilde de servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle küçük kağıtlar içerisine koydum. Çok da güzeller. Çok güzel görünüyorlar. İrmik toplarım hazır. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız.